Eve veda etmek için geldi siz. Çok güzel. Siz hazır burada. Ben evimin anahtarını alacak sizden o zaman. Evet. Bekliyor ben. Kayınvalide.
Ver anne anahtarı.
Bekliyor ben kayınvalide.
Sen kim oluyor be? Ver o anahtar. Çabuk.
Veremem.
Ev benim.
Ev sizin değil Caroline Hanım.
Ne diyorsun be? Ben bu evi satın aldım.
Hayır, bu evi siz satın almadınız. Soner Bey satın aldı.
Soner mi aldı?
Hı hı.
<laughs> Çok komik. <laughs> Nasıl aldı? Ne zaman?
Yarım saat önce. Bu da tapusu.
Bu... Bu nasıl olur? Bu nasıl olur?
İkna oldunuz mu?
Olmaz. Ben bu evi satın aldım.
Şimdi car car bağıracak abi.
Caroline satın aldı bunu. Ekrem bana bu evi satın aldı.
Buna tapu derler hanımefendi.
Bu ev benim.
Burada senin ismin var mı? Bak fotoğrafa.
Çekilin. Çekilin.
Bravo Süleyman Bey, çok geçiyor.
Gözünüz aydın. Sen bana ne dedin?
Bir dakika ya.
Ne dedin sen bana?
Bir dakika.
Ne söz verdin?
Bir dakika, ne diyorsun ya? Hangi konuda?
Hangi konu olacak Ali'nin ev konuda? Yani almıştın o ev, öyle dedin bana.
Dediğim, aldım da.
Aydın. Peki.
O zaman neden Soner Talaşoğlu yazıyor tabuğun üstünde? Neden benim adım yazmıyor? Neden Caroline yazmıyor?
Çünkü Soner Talaşoğlu o ev için ödediğim paranın tam elli katı fiyat teklif etti bana.
Ve sen evi sattın. Soner'i sattın.
Evet. O köhne işe yaramaz eve verdiğim paraya acıyorken Soner Talaşoğlu enayisi bana tam elli katı para verdi. Satılmaz mı be? Salak mıyım ben?
Sattın, alacağım dedin bana benim için.
Bir dakika, bir dakika.
Yalancısın.
Ne oluyor? Ne oluyor be?
Yalancısın.
Sakin ol. Kendine gel. Manyak mısın be? Orası ev mi ya? Döküntü. Oradan biz kucak dolusu para kazandık. Yarın mahkeme satışından gelecek para da gelecek buraya. Daha ne istiyorsun be?
Sen beni, sen beni hiç anlamıyor. Hiç anlamıyor beni sen. Yalancının tekisin. Yalancısın.
Bir sen eksiktin ha.
Caroline Hanım kızdı ha patron. Bu ev satışı olayını beğenmedi herhalde.
Boş versene sen. Kadının aklıyla hareket edip kendimi maskara edemem ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.